Gelir İdaresi Başkanlığı'nın belirlediği standartlara uygun olarak geliştirilen Logo e-Fatura, sisteme kayıtlı kullanıcılar arasında faturaların dolaşımının hızla ve güvenle gerçekleşmesini sağlıyor. E-Arşiv ise e-fatura kapsamı dışında kalan firma ve tüketicilere kesilen faturaların da elektronik ortamda düzenlenerek ikinci nüshasının elektronik olarak korunmasına ve ibraz edilmesine imkan tanıyor. E-fatura ve e-arşiv özellikle çok sayıda fatura gönderimi yapan firmalar için büyük kolaylık getiriyor. Örneğin bir e-ticaret sitesinden sipariş verildiğinde ürünlerin faturaları E R P sistemi üzerinden oluşturuluyor. Logo özel entegratörlük hizmetiyle mali mühürlü e-arşiv faturalarının tüketiciye elektronik olarak ulaşması sağlanıyor. Ayrıca bu faturalar kağıda basılarak irsaliye yerine tüketiciye giden pakete ekleniyor. Logo ile hazırlanan e-arşiv faturaları her ayın on beşinde Gelir İdaresi Başkanlığı'na rapor olarak gönderiliyor. Logo e-arşiv sayesinde P D F formatında e-mail ile fatura bilgileri de gönderilebiliyor. Tüketici isterse daha sonra e-ticaret sitesindeki hesabından da bu faturalara ulaşabiliyor. E-fatura ise sisteme kayıtlı kullanıcılar arasındaki faturaların dolaşımını elektronik ortama taşıyarak güvenli ve hızlı bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlıyor. Ayrıca faturaların kağıda basılarak irsaliye yerine kullanılması da mümkün oluyor. Logo e-fatura ve e-arşiv çözümleri fatura işlemlerinizde operasyonel maliyetlerinizi büyük oranda azaltır. İşletmenizin faturalaşma süreçleri standartizasyona, hıza ve güvenliğe kavuşmuş olur. Logo, e-fatura ve e-arşiv, perakendeden e-ticarete, üretimden dağıtıma, okullara ve hastanelere, her sektörden firmanın elektronik fatura ihtiyacını karşılayabiliyor. Mevcut yazılımınız ne olursa olsun tüm iş uygulamalarıyla uyumlu olarak çalışabiliyor. Logo, otuz yılı aşkın birikimi ve tecrübesiyle e-dönüşüm sürecine rehberlik ediyor. sekiz bini aşan özel entegratörlük kullanıcısı, dokuz yüz entegrasyon sunucu kullanıcısı ve diğer tüm kullanıcıların aldığı güvenle liderliğini sürdürüyor. Siz de e-dönüşümde yola Logo güvencesiyle çıkın.